Motorumuz benzin ve yağ karışımıyla çalışıyor. Benzinin içerisine iki zamanlı yağ koymanız gerekiyor. 1 litre benzine iki zamanlı yağdan 50 gram koyuyorsunuz. Bunu güzelce çalkalıyorsunuz ve benzin deposuna öyle yerleştiriyorsunuz. Motorumuzun ön tarafındaki depoda zincir ve palayı besleyen yağ deposu. Buraya da 20-50 veya 30 numara yağ koyuyorsunuz. Ondan sonra da kapatıyorsunuz. Benzin bittiği zaman bu yağ da biter. Her iki depoyu da her seferinde dolduruyorsunuz. Evet, montajımızı bitirdik. Şimdi çalıştırma aşamasına, son aşamaya geldik. Son aşamada ilk önce yapmanız gereken şuradaki görmüş olduğunuz yere benzin gelene kadar bastırmanız gerekiyor. Sonrasında ikinci aşama olarak da şuradaki jikleyi yukarı kaldırıyorsunuz. Sonrasında ipi güçlü bir şekilde çekiyorsunuz. Ses gelecek ama bir tanesinde böyle bir yüksek bir ses gelecek. Çalışır gibi yapacak makine ama çalışmayacak. Onu duyduğunuz zaman da jikleyi geri kapatıyorsunuz ve sonrasında tekrar çekiyorsunuz, motorumuz çalışıyor. Eğer motor sıcaksa sadece jikleyi açmıyorsunuz, çekiyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Bu kadar. Motorumuzun çalıştırma kısmında ise şurada görmüş olduğunuz alt tetik ve üst tetik var. Bu alt ve üst tetiği her seferinde ikisini aynı anda basıyorsunuz. Tek taraflı basarsanız işlem görmez. Önce üst, sonra alta basıp gaz veriyorsunuz. Bu önde görmüş olduğunuz şey ise frendir. Bu fren sadece acil durumlarda elinizin böyle tersiyle itmeniz gereken ve sizi korumaya yarayan bir üründür. Bunun haricindeki diğer detayları da içinden çıkan, kutusunun içerisinden çıkan kullanma kitapçıklarından öğrenebilirsiniz.